CHP'ye geçelim Sayın Gülerce.
Evet.
Çünkü büyük kurultayın detayları da belli oldu. İşte Ağustos sonu başı ya da Temmuz sonunda kurultay gerçekleştirilecek. Farklı adaylar çıkacak mı? Ne olacak? Beklentiniz nedir kurultaydan? Onu soralım. Arkasından da HDP milletvekilleri biliyorsunuz milletvekillikleri düşürüldü. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı çok enteresan, garip bir açıklama var. Onu ekrana getireceğiz ama önce kurultayla ilgili fikirlerinizi alalım.
Şey var mıydı acaba? Türkiye Büyük Millet Deniz Baykal tartışması.
Deniz Baykal. O maalesef şu an zannedersem yok. Arkadaşlar hazırlıyor ama olunca ben size tekrar haber edeceğim.
Tamam, onu mutlaka değerlendirelim bugün. Çünkü ilginç bir gelişme bu. Deniz Baykal'la ilgili bu kaset olayını ilk defa CHP'liler gündeme getirmiş oluyorlar. Şimdi CHP kararını verdi. Büyük kurultayla ilgili Ağustos ayında bir açık havada yapacaklar.
Açık havada yapılacak, evet.
Seyircisiz yapacaklar. Burada şu ana kadar gözüken şey, delegeler bağlandı. Yani bağlandı işini genel merkez CHP'nin her zaman yapıyor. Delegeler de bundan alınmasınlar. Yani kendileri daha iyi biliyor kim kime çalışıyor, kim kiminle mücadele ediyor diye. Kılıçdaroğlu işi sağlama almış gibi gözüküyor. Olağanüstü bir şey olmazsa.
Evet, öyle gibi duruyor.
Çünkü Baykal'da biliyorsunuz olağanüstü bir şeyle gitti. Ya bu İbrahim Kaboğlu bu şey kelimesini bugün bizim de ağzımıza doladı yani. Evet. <laughs> Kimin şeyi dedik biz şimdi şey deyip duruyoruz. Evet. Bu grup başkan vekillerini ilk başta söyledim. Seçimle değil atamayla Kılıçdaroğlu bitirdi. Kimler şimdi tekrar devam ediyor? Atananlar kimler yani milletvekilleri seçmedi. Halen grup başkan vekili olan Engin Özkoç, Özgür Özel ve Engin Altay görevlerine devam edecekler. Bak ne elemanlar değil mi? Biz en çok bunları eleştiriyoruz. Ya bunlar CHP'ye aslında bu sertlikleriyle zarar veriyorlar.
Evet.
Bir yandan Kılıçdaroğlu işte tezatlar içinde yüzüyorlar. Sertlik yapmayalım efendim, gerilim olmasın, şöyle olsun böyle olsun diye. Hep laf. CHP'nin yaptığı hep laf ya. Lafın ötesinde bir şey yok. Onun için Kılıçdaroğlu'nun CHP grup toplantısında bu FETÖ'yle ilgili Çok sık terör örgütü ifadesi kullanmasını bugün biraz ele alalım Türker Bey. Buna odaklanalım çünkü ilk defa alıyor. Hem de şeyde konuştu bunları. CHP grubunda.
Ya buraya bir şerh düşelim diyorsunuz. Önümüzdeki haftaları takip etmekte fayda var o zaman.
Evet, evet.
Kurultaya kadar acaba bir sürpriz mi yaşanabilir?
Yani ne oluyor? Yani ya şeyi sıkıştırdılar Kılıçdaroğlu'nu, o da lafın altında kalmıyor ya da ne olacaksa olacak, bir şey olacak.
Ya da Kılıçdaroğlu. Mesela burada Muharrem İnce'nin tavrı ne olacak kurultaya doğru giderken?
Ya ben Muharrem İnce konusunda pek konuşmak istemiyorum. Yani neticede daha önce de söyledim. Benim liseden öğrencim. Bizim dershanemizde, kendi dershanemizde, özel dershanemizde bir yıl fizik öğretmenliği yaptı. Ama ondan sonra büyük vefasızlık gösterdi. Yalova Meydanı'nda iki defa benim aleyhimde konuştu. İnsan yani çalıştığı müessesenin sahibinin aleyhinde konuşur mu? Sahiplerinin aleyhinde konuşur mu? Ben onun için dedim bak, Muharrem İnce'yi en iyi ben tanıyorum.
Evet.
Bu şahıs çok büyük vefasızlık yaptı. Vefasızlıklardan lider mider olmaz. Ama siyasette dengeler oluyor. Bunu aday gösterdiler. Boyunun ölçüsünü aldığının da farkında değil yani. Cami avlusuna bırakılmış gibi şikayetçi oluyor. Ya ben sizin diyor Cumhurbaşkanı adayınız değil miydim diyor. Bana niye sahip çıkmıyorsunuz? Bak.
Gündeme gelmek için canlı yayın terk ediyor.
Ayıp oluyor yani. Kendisine karşı ayıp ediyor. Ya sen madem Cumhurbaşkanı adayıydın, öyleydin. Ya o ağırlığı taşı kardeşim ya. Ya o ağırlığı taşı ya.
Ya bir de çok oraya takılı kalmadı mı?
İkide bir böyle
Yani sürekli ben Cumhurbaşkanı adayıydım, ben Cumhurbaşkanı adayım. Ya tamam.
başka bir özelliği ya bir de sen yani keren Cumhurbaşkanı adayı olun ya. Yani Abdullah Gül'ü yapmak istediler, olmadı. Meral Akşener bozdu. Yoksa cani gönülden istedi Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu.
Karamollaoğlu'yla görüştü.
Sonra gel bakalım Muharrem demek zorunda kaldı.
Yani sonra diyorsun ki %30'u ilk defa ben aldım. Ya 25% bantında zaten CHP. Sana İYİ Parti de oy verdi. Saadet Partisi de oy verdi.
HDP'den geldi.
HDP'liler de oy verdi. HDP'nin adayı yoktu bir defa. Yani seçilecek bir adayı olmadığı için bilmiyor mu Selahattin Demirtaş'ın seçilmeyeceğini? Senin seçilme için sana yüklendiler. Yani %30 oy senin şahsının oyu değil. Millet sende bir özellik gördü de o %30 seni seçmeye çalıştı değil. Bak ağırlığını koruyup ağırbaşlı davransa, Cumhurbaşkanlığına aday olmuş ve ikinci olmuş biri gibi davransa Belki kendisine değişik kesimlerden de destek gelir. Ama ben sizin Cumhurbaşkanı adayınız değil miydim ya? Tamam kardeşim. İki de birine başına kakıyorsun yani.
<laughs> Evet.
Bu ne bu ya? Neyse beni sen söylettin bak Türker.
<laughs> Yok, eyvallah.
Ben girmek istemiyordum yani.
Ben açtım mevzuyu. Yayından önce konuşmadık.
Evet.
Ben açtım mevzuyu.
Çünkü o geçince Yalovalı hemşerin değil mi diyorlar. Ben geçen bir tweet attım. Kendisini cami avlusuna bırakılmış gibi hisseden CHP'li politikacı kimdir diye. Herkes hemşerin hemşerin Muharrem diye yazmışlar cevap olarak. Şimdi diyor ki Kılıçdaroğlu 9 Haziran'da geçtiğimiz Salı günü grup toplantısında iki gazeteci arkadaşımız diyor sabahın köründe gözaltına alınıyor.
Hı hı.
İsmail Dükel Tele1'in Ankara temsilcisi ve Müyesser Yıldız Oda TV'nin Ankara Haber Müdürü.
Evet.
Ya bu taktiği hepimiz biliyorduk değil mi? FETÖ taktiğidir. Enteresan değil mi?
Hmm.
Bak Müyesser Yıldız'a ve İsmail Dükel'e sabah gözaltına alınmayı eleştirebilirdi. Hiç FETÖ'den bahsetmeden. Evet, FETÖ taktiği diyor. FETÖ'yü hatırladı Kılıçdaroğlu. Bunu bir yere not alalım.
Evet. Sonunda FETÖ aklına geldi.
Kılıçdaroğlu FETÖ'yü hatırladı. Devam ediyor. Evet, kozmik odayı açanlar bunlar değil mi? Devamına dikkat. Terör örgütüne devletin harimi ismetini teslim edenler bunlar değil mi? Şimdi burada da AK Parti'ye çatıyor ama çatarken ne diyor? Terör örgütüne devletin harimi ismetini. Demek FETÖ neymiş? Terör örgütüymüş.
Terör örgütü.
O zaman 15 Temmuz 2016'daki hain darbe girişimi nasıl kontrollü darbe tiyatro oluyor? FETÖ terör örgütü içinde gırtlağına kadar mahrem imamlar yetiştirilmiş, mahrem imamlara zimmetlenmiş generaller, subaylar, hepsinin bunların FETÖ'cü olduğu ortada. FETÖ'de terör örgütü ise o zaman 15 Temmuz tiyatro değil, kontrollü darbe değil, terör örgütünün, FETÖ'nün bir darbe girişimi. Ya şimdi burada CHP ile HDP arasında da olan bitene de şimdi bir zaman ayıracağız değil mi?
Tabii şimdi konuşalım.
Evet, konuşalım. Bakınız, konuşurken grup toplantısında HDP'li milletvekili düşen iki isme sahip çıkmadı Kılıçdaroğlu. Enteresan.
HDP'liler çok bozuluyor bu duruma.
Çok bozuluyorlar. Ne dedi? Dedi ki Enis Berberoğlu'nun durumu biraz farklı. Ben diğer iki milletvekilinin dosyalarının içeriğini bilmiyorum. Hayda.
Ya her şeyi biliyorsun da HDP nasıl bilmiyorsun?
Bunu nasıl bilmiyorsun?
Ya bak ya yalana girer aslında değil mi yani?
Ya gel,
Bilmemesi mümkün mü yani?
bir genel başkana da yakışmayacak sözler ya.
Ama ya şimdi onlara sahip çıkmama adına bak ne şiş yansın ne kebap.
Yakışmıyor.
Hem şişi yakıyor hem kebabı. Ben diğer iki milletvekilinin dosyalarının içeriğini bilmiyorum ama yapılan o iki milletvekiline, HDP'li milletvekiline yapılan da haksızlık ve hukuksuzluktur. Anayasaya aykırıdır. Ya içeriğini bilmiyorsun da anayasaya, hukuka aykırı olduğunu nasıl biliyorsun?
Nereden biliyorsun? Belki inanmayanlar olabilir bize. Kendi sesinden var değil mi arkadaşlar Sayın Kılıçdaroğlu'nun? Bir izleyelim mi dilerseniz Sayın Gülerce?
Var mı? Aa, çok iyi olur, çok iyi olur.
Buyurun, CHP liderinin o sözleri gelsin.
Yani CHP'liler iyice görsünler yani.
Evet, buyurun.
Biz her yerde, her ortamda bu hakkı savunacağız. Hele hele Enis Berberoğlu'nun durumu biraz daha farklı. Ben diğer iki milletvekilinin dosyalarının içeriğini bilmiyorum. Ama yapılan o iki milletvekiline, HDP'li milletvekiline yapılan da haksızdır ve hukuksuzdur. Anayasaya aykırıdır.
Dediğiniz gibi ne şiş yansın ne kebap, dosyaları da görmedim diyor ama anayasada aykırı diyor. Görmediğin bir şeyi nasıl anayasaya aykırı olup olmadığını konuşuyorsun? Bir Kılıçdaroğlu klasiği herhalde.
Evet, bu işte Kılıçdaroğlu bu dememiz lazım. Tabii bu arada şey hazırsa Baykal tartışması.
Zannedersem onu sizden dinleyeceğiz biz Sayın Gülerce. Çünkü o görüntü elimizde yok şu anda. Zannedersem sizden alalım onun açıklamalarını.
Ha, tamam. Alalım da HDP'li Buldan'a ondan sonra geçelim. Şimdi bu da ilk oldu.
Tamam.
Bizler tabii 2010'dan beri Kılıçdaroğlu'nun Baykal'a yönelik bir kaset komplosuyla FETÖ'nün, ki bu işin içinde FETÖ'cü polislerin olduğu, istihbaratçıların olduğu, kayıt yaptıkları, önceden kontrolü yaptıkları, kamera yerleştirdikleri, sonra söküp aldıkları, bu işi 30-40 kişiyle yaptıkları, bunların hepsi yargılamada ortaya çıktı. Bunlar ama biz söylüyorduk. Ve diyorduk ki ya FETÖ böyle bir operasyon yaptıysa Baykal'a, sadece Baykal'ı genel başkanlıktan götürmek için yapmamıştır. Yerine kimin geleceği noktasında da bir çalışma yapmıştır. Dolayısıyla Kılıçdaroğlu'nun bir projenin parçası olması ihtimali çok yüksektir. Zaten Kılıçdaroğlu CHP Genel Başkanı olduktan sonra da hep FETÖ'yle omuz omuza göründü. Böyle bir fotoğraf verdi diyorduk ama bunu biz söylüyorduk. AK Parti söylüyordu, MHP söylüyordu. Şimdi ne oldu? Bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir Deniz Baykal tartışması yaşandı. Genel kurulda, meclisin genel kurulunda Malatya Milletvekili Veli Ağbaba ve AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş şöyle bir tartışma yaşadılar.
Ağbaba, CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Deniz Baykal'ın genel başkanlığı sırasında çıkan kasetin, dikkat, Veli Ağbaba söylüyor.
Hı.
Bu kasetin yönetmeninin FETÖ, kameramanının FETÖ olduğunu söyledi.
Açık açık.
Mecliste bir CHP milletvekili diyor ki bu kaset komplosunun diyor, komplosunu yöneten FETÖ, çeken, kaydeden, bu operasyonu yapan FETÖ. O zaman da şey diyor ki AK Parti Grup Başkan Vekili Mehmet Muş, neden o zaman Deniz Baykal'ı harcadınız diyor.
He.
Evet. Bu soruya cevap var mı? Yok. Siz madem, ama şöyle diyebilirler ya, bu lafı <laughs> gargaraya getirmeyebiliyorlar. Ya o zaman biz bunu göremedik, fark etmedik, anlamadık. Anladıktan sonra kaç defa kurultay yaptınız değil mi?
Tabii.
Neden o kurultaylarda Kılıçdaroğlu'nu seçtiniz? Tekrar tekrar ve Kılıçdaroğlu bir sürü tasfiye yaptı. İşte Kuvayi Milliye.
Hayır, bu şu anlama geliyor yani orada çekilen kaset FETÖ'ye diyorsa şu anda CHP'li biri FETÖ yaptı diyorsa Kılıçdaroğlu'nun gelişi, Deniz Baykal'ın gidişi, o zaman Kılıçdaroğlu'nun gelişi de FETÖ soru işareti koyuyordur herhalde birileri. Yani aslında bunu da itiraf ediyorlar gibi de oluyor. Enteresan bir şey. Sanki Kılıçdaroğlu'na da hedef alıyormuşlar gibi geliyor bana. CHP'nin kendi içinden birileri. Orası biraz değişik olmuş çünkü Kılıçdaroğlu'nun da FETÖ'yle ilişkisi çok konuşulduğu için yani Deniz Baykal'ı gönderen FETÖ ise o zaman Kılıçdaroğlu nasıl geldi diye zannedersem CHP'li vekiller de bir kendilerine soruyorlardır diye düşünüyorum ama bilemiyoruz tabii.
Sen düşünürken ben de şunu düşündüm. Ya acaba dedim, dedik ya bu İbrahim Kaboğlu Kılıçdaroğlu'na karşı bir hazırlığın düğmesine mi bastı?
Evet.
O zaman Veli Ağbaba da aynı hazırlığın başka bir düğmesine mi basmış oldu?
Olabilir. Yani şimdi bunların hepsini parçaları birleştirince bu çıkıyor.
He? Ya yan yana getirince değil mi? Ya çünkü bu Kılıçdaroğlu'nu rahatsız eden bir şey.
Tabii.
Yani bu kaset Baykal kasetinde yönetmen FETÖ, kameraman FETÖ ise devamındaki bütün her şey FETÖ ile ilgili olması lazım. Yani sadece Baykal'ı harcamak bir hesap olamaz. Hesap sadece bundan ibaret olamaz.
Yani o zaman Kılıçdaroğlu tesadüfen gelmemiş olacaktır diye düşünüyoruz.
Evet.